Bir ay sonra video çekmeye karar verdim ve şansıma bu sabah komşular kavga ediyor. Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif. Öncelikle hepimize çok geçmiş olsun. Özellikle deprem bölgesinde olan herkese yani kelimeler kifayetsiz kalıyor. O yüzden de ne söyleyeceğimi bilemedim. Saçmalamak da istemedim burada. Ondan dolayı bir şeyler yazdım. Yani videonun girişi, deprem hakkında söylemek istediklerimi toparlayabileceğim bir şey yazdım. Aşağı bakıp bir şey okuduğumu görürseniz ondan. Umarım samimiyetsiz bulmazsınız. Sadece kafamı toparlayamam hani ağzıma geldiğimiz, ağzıma geleni söylersem diye bir şeyler yazmak istedim. Öncelikle hani bir süredir video atmadım. İki nedeni var. Birincisi ne diyeceğimi bilemedim. Özellikle de hani böyle bir ortam, böyle bir durum varken, deprem gibi bu kadar etkilenen insan varken bu platforma sahip olan küçük büyük fark etmez ben olmam gerekmiyormuş gibi çok hissettim. Hani şu an oturup dinlenmesi, izlenmesi gereken insan ben değilim gibi hissettim. Benim sözlerim çok önemli değil gibi geldi bu dönemde. Hem ondan dolayı paylaşmak istemedim hem de sosyal medya çok güzel bir alan ama aynı zamanda böyle büyük olayların unutulmasına da katkı sağlayabilecek bir ortam. Ondan dolayı en son istediğim şey buydu. Hani tabii ki de rahatlamak, dinlenmek, bunların hepsi ihtiyacımız olan şeyler ama bir şeylerin unutulmasına neden olmak en son istediğim şeydi. Ondan dolayı da birkaç şey yapmayı düşünüyorum. Planım var. Hepsinden teker teker bahsedeceğiz. Öncelikle herkese çok geçmiş olsun. İnşallah hiçbirimiz bu durumu unutmayız, unutturmayız. En çok istediğim şey o. Başka bir dileğim yok açıkçası. Ve aynı zamanda benim bu dertlerimin olması da çok büyük bir lüks. lüks. Bunların hepsinin farkındayım. Yani deprem haftasında falan da zaten, deprem haftasında değil de deprem ayında, yani Şubat ayı boyunca, Şubat'ın özellikle sonlarına doğru video atmam lazım mı? Ne zaman atmalıyım? Ben de hani biraz kendi içimde şey yaptım. <clears throat> Ama hani sizlere de bir sorumluluğum var. Sizleri çok seviyorum. YouTube kanalını da çok seviyorum. Ondan dolayı biraz biraz atmaya başlayıp aynı zamanda da hala deprem hakkında da konuşarak denge sağlayabileceğimizi düşündüm burada. Bilmiyorum. <laughs> Öyle. Ee, öncelikle şu ana kadar yapabileceğim tek şey hani kanal hakkında planlarımdan bahsetmek bir tık. Şöyle ki bundan sonra, yani bu yıl boyunca muhtemelen bütün bulabildiğim hani Ahbap, Afad, bunların bütün linklerini aşağıya koyacağım. Çünkü deprem gibi bir olayın ilk haftada, ilk bir ayda yapılan bağışlar e, çoğunlukla yetmeyebiliyor. Yani elinizden, elimizden geldiğince hepimizin sürekli bir bağış, sürekli bir yardımda bulunmamız eminim ki katkı sağlayacaktır. Tek seferlik bir olay değil. Ee, insanların hayatlarının bütün akışını değiştiren bir olay. Ondan dolayı onların linklerini her zaman aşağıda bulabilirsiniz. Eğer imkanınız varsa lütfen bağış yapmayı bırakmayın. Ben de elimden geldiğince katkı sağlamaya çalışıyorum. Öncelikle onu söylemek istedim. İkincisi hani bu kanalın unutmadığını, hani unutmamaya katkısı, unutmadığını göstermek çok bir şey ifade etmiyor ama hani hepimizin topluca bunun hakkında konuşmaya devam etmemiz gerektiğini belirtmek için şey yapmayı düşündüm. Elimden geldiğince böyle bulabildiğim hüzünlü veya mutlu haberleri deprem hakkında her videonun başında veya sonunda hafif bahsederek veya videonun içinde Bir konuşmayı devam ettirmek istedim çünkü unutulmasını istemiyorum. Hani insanların yüzüne vurmak da hoş değil böyle kötü bir olayı. Ama aynı zamanda konuşmayı bırakmak da yani <laughs> yanlış bir şey bence. Ondan dolayı bu videonun sonunda da tatlış bir şey paylaşacağım sizle. Muğla'da, Muğla Belediyesi'nin yaptığı güzel bir şeyi. Sizde eğer öyle hikayeleriniz varsa lütfen ekleyin. Hani şehrinizde sizin ne deneyimlediğinizle ilgili hepsini böyle teker teker videolarda paylaşmak isterim. Bence konuyu devam ettirmek için güzel bir yol olur. Hani hem sizlerin hikayeleri paylaşılır hem benim gördüklerim, internette gördüklerimiz. Ki normal video şeyimize de devam ederiz. Hem de deprem hakkında da konuşmaya devam etmiş oluruz. Bunu düşündüm. Bir yandan Afad Gönüllülüğüne ben başvurdum. Yani onun linkini koymayı düşündüm ama e-nabızdan ne kadar link koyabilirim bilmiyorum. E-nabızdan başvuru yapılıyor. Başka bildiğiniz gönüllülük işte bu tarz bir um, kurum varsa hani onu da yazabilirsiniz. Ben Afad Gönüllülüğüne, gönüllülüğüne başvurdum. Yeni kabul edildi. Ve onunla ilgili bir eğitim süreci var. Sizlere, sizlerle onu da paylaşmayı düşünüyorum. Yani bir video olarak merak edenler varsa, katılmak isteyenler varsa, ilginizi çekerse onun da hani faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle durumlarda hani özellikle de tıp okuyan biri olarak hem fayda sağlayabileceğim hem de birazcık alt yapı, hani acil durum eğitimim olursa sağlık dışında da hani faydalı olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı başvurdum. İlgisini çekenler varsa link, linkini aşağıya nasıl koyabilirim bilmiyorum ama bulacağım nasıl koyacağımı. Hepsi aşağıda olacak. Videolara gelince bir süre ben e, günlük vlog tarzı videolar atmamayı planlıyorum. Haftalık vlog tarzı. E, vlogları ben de çok seviyorum. Hani izleyenler de çok, hani sizlerin de e, zevk aldığının farkındayım. Rahatlatıcı, tatlış videolar oluyorlar genelde. Ama şu sıralar hani çoğu insanın hayatı tam oturmamışken birazcık saygısızlık olurmuş gibi geliyor bana. Tamam, hani rahatlamak için video paylaşalım, video izleyelim ama abartmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Hani ondan dolayı haftalık normal hayat vlogu tarzında yapmayı planlamıyorum. Hani okuldur, şudur budur. Muhtemelen daha çok hani okuma vlogu tarzında yapabiliriz diye düşündüm. Hani beraber evde kitap okuduğumuz, kitaplardan bahsettiğimiz daha sıcak, daha küçük, daha tatlı vloglar çekmeyi düşünüyorum. En azından bir iki ay, en azından bir şeyler daha da oturana kadar. Onun dışında normal kitaplarla ilgili videolar gelecek. Soru cevap şeklinde yapabiliriz isterseniz. Hani herhangi bir istediğiniz video varsa lütfen yazın. Çünkü o vlogların yerini doldurmam <laughs> lazım. Ama hani vlogları çekmek benim kişisel bir tercihim. Ben kendim rahat hissetmeyecektim. Ondan dolayı. Onun dışında normal videolar gene haftada bir şeklinde muhtemelen gelmeye devam edecek. Bu şekilde. Söylediğim herhangi bir şeyle ilgili şunu da söyleyebilirdin, bak bunu eksik tuttum, bak bunu yanlış söyledin, bunu da yapabilirsin dediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen paylaşın. Kesinlikle yanlış söylediğim, kesinlikle yapabileceğim bir şey olup da göremediğim olacaktır. Çok doğal. Ondan dolayı bütün bunları lütfen bana söyleyebilirsiniz. Asla hani gocunmam. Yapmayı da çok isterim. Elimden gelen bir şey varsa.
Öyle yani. Tek derdim benim video çekmekle ilgili işte sizlerle bir şey paylaşmak, sev-, sonsuz bir sevgim var o kısımda. <clears throat> Ama bunlarla ilgili tek derdim hani bunların unutulmaması. Tüm bunlardan sonra kitaplara geçeceğiz. <laughs> Şubat ayında okuduklarıma ve Mart'ta okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğim size. İnşallah tatlış bir video olur. İnşallah dinleniriz, rahatlarız. Videonun geri, şey, kanalın devamında da umarım rahatlarız. <laughs> Umarım hani sizin mutlu hissettiğiniz, geldiğiniz, dinlenmenize yardımcı olacak. Şirin bir kanal olmaya devam eder burası. En büyük dileğim o. Sadece hem sizi mutlu etmek, hem rahatlatmak, hem de asla bu durumu unutturmamak arasında bir dengede gitmeye çalışacağız. İnşallah. Herhangi bir öneriniz, herhangi bir söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen her zaman yazın. Şu an böyle aşırı şirin, aşırı şey değilim. Birazcık şu şey, hı, biraz durgunum şu sıralar yani. Ondan dolayı. Öyle neyse, kitaplara geçelim. Şubat ayında iki tane kitap okudum. İkisi de çok güzel kitaplardı açıkçası. Biri Hasbüyü'ydü. Ee, Hasbüyü Terry Pratchett'in Diskdunya serisinin sanırım Rincewind romanlarının dördüncüsü. Çok emin değilim. Dördüncü olması lazım. Hasbüyü muhtemelen şu ana kadar okuduğum dört roman arasında en çok sevdiğim olabilir. Gerçekten çok güzeldi çünkü. Hasbüyü'de e, Diskdunya ile ilgili daha önce bahsettiğim şeyleri duyduysanız absürt bir fantastik seri. Her seferinde anlatıyorum çünkü her seferinde yani çok bilindik bir kitap değil. Anlatması biraz değişik. Yani böyle hem eski fantastik kitapların, o kült fantastik kitapların ruhunu da taşıyan hem de her hiçbir şeyi kale almayan saçma salak şeylerin olduğu da bir seri. Ama ben çok seviyorum. Hasbüyü'de de e, bu dünyada sihirbazlar falan her şey var. Ve sekiz büyülü bir sayı. Bir adamın sekizinci çocuğu sihirbaz oluyor. Ve o sihirbazın eğer e, çocuk yaparsa, ki öğreniyoruz ki burada hani aslında sihirbazların kadınlardan uzaklaştırılmasının işte hani ilişkilerden uzak tutmalarının bir nedeni buymuş. Çünkü bir sihirbazın sekizinci çocuğu da has büyü oluyor. Has büyücü oluyor. Has büyü, has büyücülük sihirbazlığın yani kat kat üstünde bir güce sahip olan bir birey ve bu kaç yaşında olduğu fark etmiyor. Sorumlu olması olmaması değil. Sadece bir çıtlatmasıyla çoğu sihirbazın yapamadığı şeyleri yapabilen inanılmaz güçlü bir büyücü. Has büyüde de şöyle bir şey oluyor. Şimdi bir tane e, sihirbazla başlıyoruz. Rincewind geliyor sonradan ama en baştaki sihirbaz farklı. Sihirbazlık işte akademisinden, camiasından böyle dışlanmış bir sihirbaz. Sekizinci oğlu has büyücü oluyor. Ve adam kendisi e, ölecek artık, ölüm. Çünkü ölüm karakteri sihirbazların hani karşısına çıkan, ölmelerinden önce karşısına çıkan bir karakter. Ölümü kandırıp e, oğlunun asasının içine ruhunu sap, ruhunu hapsediyor. Ve bir has büyücü olan oğlunu çocuk yaşından beri kendisi yönetiyor gibi bir şey oluyor. Ve bu şekilde sihirbazlık camiasına karşı bir savaş açıyor. Bir yandan da bizim salak Rincewind'imiz de bir şekilde böyle maceralara atılıyor atılıyor, bunların önüne geçmeye çalışıyor falan. Çok güzeldi. Aşırı tatlıydı.
Benim dediğim gibi muhtemelen en sevdiğim kitap bu oldu. Böyle anlatırken belki birazcık şapşik gelebilir ama hani karakterlerin gerçekten sarkastik, garip, hani bu garipliği, absürtlüğü böyle sar, sarıp sarmalayan ve hani bununla yürüyen bir seri. Ondan dolayı ben bayağı güzeldi. Okuduğuma çok sevindim. Yani okuduğum en iyi fantastik serilerden biri kesinlikle Diskdunya. Aşırı öneririm. Türkiye'de çok popüler değil ama olması lazım. Çok kaliteliydi. Diğer okuduğum kitap da Rebecca'ydı. Rebecca gene çok sevdiğim bir kitap oldu. Çok fazla insan önermişti zaten bana bunu. Çok teşekkür ederim. Çok haklıymışsınız. Rebecca beni şaşırttı. Bilmiyorum, çok şaşırttı. Aslında birazcık en başlarında üzmüştü. Çünkü ben bunu bir hayalet romanı sanıyordum. Hayalet romanı değil arkadaşlar. Benim gibi bir <laughs> beklentiyle girmeyin içine. Ben bayağı Rebecca'nın hayaletini falan göreceğiz sanıyordum etrafta. Öyle değil. Ondan çok daha derin, ondan çok daha böyle iliklerinize işleye işleye Rebecca'yı sokan bir kitap. Rebecca şöyle bir kitap. Bir tane kızı takip ediyoruz. Genç bir kız. Adamın adını Maxim. Hı. Maxim diye bir adamla tanışıyor bir oteldeyken ve onunla evleniyorlar ve Maxim'in eski eşi Rebecca. Eskiden Rebecca ile beraber Manderley adında bir evde yaşıyorlarmış. Ve bu Rebecca karakteri hakkında çok fazla şey dönüyor. Kadın öyle bir karakter ki mezardan bile yaşayan herkesin hayatını hala etkiliyor. Evin hala her yerinde gibi hissediyorsunuz. Hala bütün karakterlerin aklında. Ve bizim hani genç kız hem bunun bir kıskançlık kompleksine hem um, bu eski kadının altında kalma, ikinci kadın olma e, durumunu yaşıyor psikolojik olarak. Hem de bir yandan da eşinin de hani etrafındakilerin de Rebecca hakkında gerçekten çok gizli saklı olduğunu, aynı zamanda da çok güçlü bir kadın olduğunu öğreniyorsunuz. Yani ölü bir karakter düşünün ve o ölü karakteri iliklerine kadar tanıyorsunuz. İliklerine kadar nasıl davrandığını biliyorsunuz. Çünkü o kadar etkileyici bir karaktermiş hayattayken. Çok hırslı, çok aslında saldırgan neredeyse, çok hırslı bir, yani güçlü kadın karakteri. Ee, bizim ana karakterimiz de daha masum, daha yeni gelin karakterimiz. Bu ikisinin arasında kalıyoruz ve aslında son sözü çok güzel özetliyor kitabı. Hani asıl yazarın kendi iki kişiliği arasında kalması falan gibi bir şey. Ve bu iki kadının en başta birbirlerine hani düşman bilenip ondan sonra nasıl psikolojik olarak nasıl ilerlediğini falan takip ediyorsunuz. Çok güzel. Anlatması zor bir kitap. Manderley de o malikane kendi başlı başına bir karakter. Onu düşününce benim aklıma şey geliyor. Eğer Sherlock'u izlediyseniz son sezonda Sherlock'un ailesinin eskiden yaşadığı ve yanmış bir ev var. Hep o aklıma geliyor. Manderley büyülü bir yer ve Rebecca'nın her yerde dokunmuşluğu var. Her yerinde hissediyorsunuz Rebecca'yı hala. Çok güzeldi. Gotik bir kitap. Feminist edebiyat diye zamanında çok böyle köşeye kenara atılmış, hani değer verilmemiş bir kitapmış. Ama sonradan hak ettiği değeri yavaş yavaş bulmuş ve kesinlikle hak ediyor. Çok güzeldi.
Öyle ve hani başlarda falan birazcık daha bu gotikliğiyle yavaş yavaş yani siz süzülüyor gibi oluyorsunuz böyle. Hani bu şekilde neler oluyor anlamaya çalışıyorsunuz. Yeni gelen gelin gibi kişilerin ne olduğunu çözmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda da bir ağırlık var üstünüzde. Ama özellikle de ikinci yarısına doğru bir gerilime falan dönüşüyor. Ve bayağı hoş. Bayağı, bayağı güzeldi. Ben bayağı beğendim. Özellikle de son sözü böyle kitapların güzel son sözü olduğunu ben seviyorum. Bazen hayal kırıklığına uğratıyor son sözler ama bu kitabın son sözü gerçekten yazar hakkında da bahsederek ve kitabın sonu hakkında da farklı şeyler düşünmeme neden olarak beni etkiledi. Son sözünü de eğer bu e, şey yayın evinden ki versiyonunu alırsanız, İthaki'den alırsanız kesinlikle son sözünü de okumanızı öneririm. Çünkü kitabın sonundaki iki kadının arasındaki ilişkiye çok farklı yönlerden de bakmamı sağladı. Böyle kitabı okudum, bitirdim dedim, çok güzel kitap, bayıldım dedim. Ondan sonra son sözü okudum ve dedim ki abla sen ne yapmışsın <laughs> falan oldum. Gerçekten kaliteli bir edebiyat parçası. Öyle. Bunlar Şubat'ta okuduğum kitaplardı. Mart'ta kendime gene bir külçe kitap seçtim. Şu an iki kitap bitirdim Mart'ta. Onlardan hani okuduklarım videosunda bahsedeceğim. Ama şu an zaten halihazırda okuyor olduğum iki tane kitap var. Birincisi Kanlı Oda, Angela Carter'ın. Ben bu kitabı Şubat ayında başlamıştım. Birazcık yavaş gitti açıkçası. Angela Carter, eğer benim daha önceki videolarımı izlediyseniz benim bayıldığım bir yazardı. Şu anda bu kitapla ilgili şöyle bir sıkıntım var. Normalde benim Angela Carter'da sevdiğim şey inanılmaz güzel bir dili var kadının. Hem gotik hem betimleyici hem böyle gözünüzün önüne bir sahneyi canlandırmayı ve o andaki kasveti hissetmenize inanılmaz <clears throat> yani hepsini hissettiriyor size iliklerinize kadar. Ben hala okuduğum romandaki bir tane gelinlikli gece vakti bir sahne vardı ve onu hala hatırlıyorum. Çok güzeldi. Bu kitapta da şöyle bir sıkıntı çekiyorum. Bu kitap aslında bir masal tekrar anlatışı gibi bir şey. Retelling tarzında bir kitap. Böyle bildiğimiz klasik masalları daha korkunç, daha e, saldırgan ve feminist bir açıdan tekrar yazıyor Angela Carter. Kanlı Oda e, kitaba ismini veren öykü de Mavi Sakal'ın geri anlat- yeniden anlatışı, anlatılışı. Mavi Sakal zaten özünde çok feminist bir, e, feminist değil de kadınla erkek arasındaki ilişkiyi çok zaten irdeleyen bir masal. Ondan dolayı eğer e, Kurtlarla Koşan Kadınları sevdiyseniz de hani bu masalların altındaki seyrettiği ne? Kurtlarla Koşan Kadınları da okuduysanız da zaten bu tarz masalların altındaki anlamın ne kadar hani farklı algılanabileceğiyle ilgili zaten oradan bir ilgim vardı masallara. Bu kitapla da yazarlığına bayıldım gene. Sadece tek sıkıntım şuydu. Roman okurken şu an bitirmiş gibi davranıyorum. <laughs> Şurasında falan görüyorsunuzdur belki.
Şuradayım. Bitmek üzere. Bu kitaptaki tek sıkıntım şuydu, hızlıca bitiremememin diğer kitabı gibi. Şöyle ki Angela Carter'ın dili, o ağır, o betimleyici dili az dozlarda yendiğinde daha tatlı. <laughs> Masal olunca her masalda tekrardan o dili, o güçlü dili kullandığı için yazar bir tık yorucu olabiliyor. O yüzden hani başlayacaksanız belki romanıyla başlamak daha normaldir. Aslında en ünlü kitabı bu. En çok hani değer verilen, övülen kitabı da bu. Ve nedenini de görüyorum. Gerçekten çok güzel. Sadece bir tık yorulabilirsiniz. O yüzden diline giriş için e, büyülü oyuncak dükkanı falan daha mantıklı olabilir. Yine de bunu bitirmek için çok heyecanlıyım. Genel olarak seveceğimi düşünüyorum. Diğer okuduğum kitap da Küçük Kadınlar. Şu sıralar bana gerçekten hayat veren kitap bu. Daha seksen sayfa okudum. Ve eğer klasik okumaya başlamak, feminizm okumaya başlamak, işte bu um, klasik eski kadın romanlarını falan okumak istiyorsanız çok güzel bir başlangıç noktası. Çünkü çok hızlı okunuyor. Çok rahat okunuyor. Um, çok tatlı bir hikaye. Şu an okuduğum kadarıyla beni gerçekten böyle hani hadi oturayım da okuyayım, hadi eğleneyim biraz dedirtiyor sürekli. Küçük Kadınlar'da dört kız kardeş ve annelerini takip ediyoruz çoğunlukla. Başka karakterler de var tabii ki de. Ama bu dört kız kardeş aslında ana karakterimiz. Hepsi birbirinden farklı kişiliklerde. Hepsi dünyayı farklı görüyor, dünyayı farklı yorumluyor, farklı davranıyor. Ama hepsinin içindeki uyum ve dostluk ve sıcaklık her, her daim orada. Yaşadıkları sıkıntıları görüyoruz. Anneleri inanılmaz bir karakter gibi duruyor en başından. Ve anlayabildiğim kadarıyla sanırım iç savaş döneminde geçiyor bu Amerika'nın. Babaları savaşa gittiği için bu dört kız kardeş anneleri ve um, hizmetlerine yardım eden, hani evde mutfakta çalışan bir kadın daha var. Onlar o hepsi bir evde yaşıyorlar ve asıl bu dört kızın arasındaki bağ, çok heyecanlıyım kitabın devamını okumak için ve o kadar rahat, o kadar sıcak bir hikaye ki ve çok hızlı okunuyor, böyle kısa kısa bölümleri var. Öneririm. Yani şu sıralar bir kitap okuyayım da beni kitap okumaya tekrar alıştırsın ama tatlış, böyle şirin, çok ağır olmayacak bir şey olsun istiyorsanız Küçük Kadınlar yani tam on ikiden vuracaktır. Diğer okumak istediğim kitap e, Cehennem, Dante'nin İlahi Komedyası'ndan. Bu kitabı okumaya başlamamın nedeni şu. Benim aklımda bir plan vardı. Eğer bilmiyorsanız İlahi Komedya'da Dante'nin karakterini gezdiren e, Virgil diye biliyorum. Ünlü e, yazar. Ünlü ne denir tam emin değilim ama hani Dante gibi Virgil da hani çok, hatta Dante'den daha eski. Virgil bayağı eski e, bir ne denir, efsane yazarı gibi bir şey. Destan yazarı diyebiliriz. Benim şöyle bir e, sıralamam vardı. İlk önce Virgil'ın Aeneid'ini okuyacaktım. Sonra İlyada, Odysseia, sonra da İlahi Komedi'yi. Ama bu sıralamaya bir türlü başlamadım ve başlamadıkça şey oldum böyle. <clears throat> Hayır başlamadım, hayır şu an okuyamam, hayır, hayır. En başından başlayacağım. Aeneid'i de sürekli İzmir'de unuttum. Ondan dolayı bir türlü başlayamadım. Dedim bu kitabı da arkadaşımdan ödünç aldım. Dedim bir yerinden başla.
Sonunu başını karıştırsan bile kafanda birleştirebilirsin. Bir yerinden başlamış ol. O yüzden Cehennem'le başlamak istedim. Okumayı çok istiyordum zaten uzun zamandır. Dante, bilmiyorum, özellikle Cahit Sıtkı Tarancı'nın o otuz beş yaş şiirini okuduğumdan beri muhtemelen bu kitabı okumak benim hayalim. Daha önce okumaya çalışmıştım. Ama bu sefer okuyacağımı düşünüyorum. Diğer okumak istediğim kitap Kazananın Öpücüğü. Bu <laughs> Dante ile yan yana gelmesi çok garip iki kitap ama Kazananın Öpücüğü, Kazananın Laneti serisinin son kitabı. Kazananın Laneti güzel, tatlı bir genç fantastik seri, genç romantik fantastik seri bile diyebiliriz. Oldukça güzel gidiyordu benim için. O yüzden bitirmek istedim. Aşırı bağlandığım, aşırı duygusallaştığım bir kitap değil ama genç fantastik kitaplar aleminde bence güzel bir parça. O da böyle hani rahatlatan benim için böyle hani oturup eğleneyim, okuyayım, geçeyim tarzında baktığım kitaplar. O yüzden zevk aldığım bir edebiyat türü ve muhtemelen bu yazarın en büyük avantajı benim için bir şeyleri uzatmıyor. Normalde diğer genç e, fantastik serilerinde böyle şey oluyordu. Bir olay var, bunun olması lazım ve o olayın olmasını bütün seri boyunca, bütün kitap boyunca bir tane olayı bekliyorsun falan gibi bir şey oluyordu. Olay bir türlü gelmiyordu. Bunda öyle değil. İlk kitabından itibaren hani önemli bir şey olacak, önemli bir şey olacak diyorlar ve o olay yani kitabın ortasında falan oluyor. Hani biraz daha hızlı giden, olayların ardı ardına geliştiği bir seri. Öyküsü hakkında çok bir şey hatırlamıyorum açıkçası. Dediğim gibi bir tık keyfini okuduğum bir um, seri, yani aşırı bayılayla değil. Ama bildiğim kadarıyla Kelsier, Kelsier, Kel, Kestrel. Kestrel diye bir karakterimiz var. İşte şey böyle birazcık. Kestrel ilk kitapta bir tane köle satın alıyor. Ve o köle aslında hani eskiden o toprakları babasının elinden aldığı um, halktan bir köle. İşte bunlar falan filan. Bunların arasında böyle bir yasaklı ilişki falan gibi bir şey oluyor düşman taraflardan. Ama aynı zamanda savaş kısmı da eğlenceli. Böyle entrika kısmı da eğlenceli. Kestrel de gayet tatlış bir karakter. Bazen şapşik olsa da tatlış bir karakter. Ondan dolayı sevdiğim bir seri. Ne bitirmek istiyorum bu ay. İnşallah. Şu dört kitabı bir arada söyleyeyim. Sonuncusu tamam. <laughs> Şu dört kitabı bir arada söyleyeyim çünkü böyle okuma maratonu, tatlış bir şey gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Gibi bir şey bir şey. Um, okuma maratonu tarzında bir şey yapmayı düşünüyorum. O yüzden dört tane ince kitap seçmiştim. Araya serpiştiririm. Belki bir ara okurum diye. Aralarında en çok merak ettiğim Kuzeye Göç Mevsimi. Çünkü Sudan'dan okuyacağım ilk kitap olacak bu. Çok merak ediyorum. Çok övüldüğünü duydum. Hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum ama seveceğimi düşünüyorum. Biri bu. Diğeri Steinbeck'in İncisi. Steinbeck'in daha sadece bir kitabını okudum. Bu benim ayıbım. Fareler ve İnsanları okudum. İnsanlar ve Fareler. Fareler ve İnsanlar.
Aynen, onu okudum. Ve daha fazla kitabını okumayı çok istiyorum. Özellikle Cennetin Doğuşu'nu okumayı çok istiyorum ama İncisi de kitaplığımda var. Ondan dolayı buna da bir şans veririm diye düşündüm. Diğer okumak istediğim Sıfır Noktasındaki Kadın. Bu çok hani Mısırlı bir fahişe, Firdevs'in ölüm hücresinde olan bir Mısırlı bir fahişenin hayatını anlatmasıyla alakalı bir kitap. İncecik bir şey ama çok etkileyici ve güzel olacağını düşündüğüm için almıştım. Denemeyi çok istiyorum ve son olarak da Nagasaki. Değişik bir kitap. Bir adam evindeki eşyaların falan böyle kaybolup durduğunu, yer değiştirdiğini falan fark ediyor ve ondan sonra da ne olduğunu anlamıyor ve bütün bunlar hani bir kamera kayıtlarıyla falan ortaya çıkıyor. Değişik geldi. O yüzden bunu da okumak istiyorum. Son kitabımız değil. Sondan ikinci kitabımız Yaşlı Gemici. Konuşamadım. Yaşlı Gemici, Coleridge'in şiiri. Um, şiir okumaya tekrar dönmek istiyorum. Çok uzun zamandır okumadım. Ve bu um, aşırı uzun, hani böyle destanımsı bir şiir, bir öykü. Ve çok övüldüğünü duydum. Daha önce başka bir kitapta bahsedildi diye aldım. Hangi kitap olduğunu şu an tam hatırlamıyorum ama başka bir kitapta övüldüğü için merak ettiğim bir şiirdi. Bunu okumak istiyorum. İçinde de çok güzel çizimler var. Ben böyle çizgi çizimlerini çok seviyorum. Çok güzel görünüyor bence. Ve eğer kanalımı biraz izlediyseniz deniz, gemicilik, sahil, işte balıkçılık falan bunlar benim çok ilgimi çekiyor. Ondan dolayı bunu denemek istiyorum. Ve son olarak bu kitabı yeni aldım ve çok heyecanla aldım. Memeler ve Yumurtalar, Mieko Kawakami, Kawakami'nin Kawakami'nin. Bu kitabı ben çok bekliyordum. Hani herhangi bir kitabını Mieko Kawakami'nin <clears throat> çevrilmesini çok bekliyordum. Çünkü çok gördüğüm, çok denemek istediğim bir yazardı. Hatta özellikle Heaven diye bir kitabı var. Onun sesli kitabını okumaya başlayacaktım neredeyse ve bunun yeni basıldığını gördüm. Çok mutluyum. Memeler ve Yumurtalar şey hakkında, üç tane farklı kadın hakkında sanırım. Hatta aslen iki tane farklı kadın hakkında. Ve genel olarak hani meme büyütme ameliyatı muhabbeti geçiyor. İşte bu plastik cerrahi ameliyatı muhabbetleri, yalnızlık, bir kadın olmak, bir anne olmak, işte modern yaşamda bunların çelişkisi, bunların iletişimi birbiriyle. Bütün bunlar hakkında bir kitap ve çok merak ediyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar. Okumak istediğim kitaplar bunlar bu ay. Bu arada size tatlı bir haberim var. Kitap kulübü hakkında planlarımız vardı. Discord'dan bir kanal açtık. Daha e, yayına girmedi çünkü hala denemem gerekiyor. İlk kez Discord kullanıyorum adam akıllı. Böyle arkadaşlarla girmek dışında. E, ondan dolayı onu bir oturtmam lazım ama e, Mart'ın sonunda herhalde onu oturtup beraber kitap okumaya başlayacağı, başlayabileceğimizi umuyorum. Böyle biraz daha hepimizin toplanıp boş muhabbet de edebileceğimiz tatlış bir kanal olmasını düşünüyorum. Discord kanalının. Öyle. Öyle bir tatlış şeyimiz var.
Planımız var. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Size şimdi e, Muğla'da yapılanlar hakkında bir şey anlatmak istiyorum. Şöyle ki e, bu geçen hafta sanırım bu hafta kaldırıldı. Ama geçen hafta şey yaptılar. E, depremzedelerin bir kısmı bizim Muğla'daki yurtlara yerleşti. Ve e, Kötekli'de, Kötekli Üniversitenin mahallesi. Kötekli'de böyle büyük çadır gibi bir şey yapmışlardı. Biz ne olduğunu bilmiyorduk. Sonra bir baktık ki depremzede çocukların um, eğlenebileceği tatlı bir ortam olsun diye oraya bir sürü oyunların olduğu, işte yüz boyama yerlerinin olduğu, bilgisayarların olduğu, müzik aletlerinin olduğu çok tatlış bir yer yapmışlar. Eğer sizin e, illerinizde böyle şeyler yapıldıysa lütfen paylaşın. Çünkü hani bunlar da insan dayanışmasının tatlış yönlerini de paylaşmak gerekiyor. Öyle çok tatlış bir yer yapmışlar. Bizim ziyaret etme şansımız oldu. Um, ders çalışıyorduk ve orada bir çocukla tanıştık. O bize gezdirdi sağ olsun ve çocuğun kendisi de on iki yaşındaydı. Çok tatlıydı. Onun hikayesini dinledik. Çok tatlıştı. Çok üzücü şeyler tabii ki de ama bu tarz sizin şehrinizde yapılan bir şeyler varsa, sizin hikayeleriniz varsa lütfen paylaşın. Burada da konuşalım. Konuşmaya devam ettirelim. Tek amacımız o. Evet, ama genel olarak oyun oynadıkları yer çok tatlıydı. Hepimizi gezdirdi. Beraber fotoğraf çekildik, bastırdık falan. Çok tatlı şeyler yapmışlar yani Muğla Belediyesi olarak burası. Ondan dolayı bir takdir ettim yani çocuklar tatlış tatlış yurtlardan geliyorlardı ve oyun oynuyorlar, kafa dağıtıyorlardı. Müzik falan yapmışlar, bize videolarını gösterdi. Ebru yapıyorlardı. Ebru. Bana versen ben yapamam. on iki yaşındaki çocuk çok tatlış tatlış Ebru yapıyordu. Geldi bize gösterdi. Çok güzeldi. Sizin de hüzünlü veya mutlu nasıl bir hikayeniz varsa paylaşmak istediğiniz, duyulduk, duyulsun istediğiniz nasıl bir hikayeniz varsa lütfen paylaşın. İsterseniz özelden de yazabilirsiniz. Her zaman paylaşmak zorunda değiliz. Muhabbet de edebiliriz. Öyle yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kitaplar da, muhabbet de hoşunuza gitmiştir. Umarım e, sizi biraz rahatlatabilmişimdir. Biraz dinlendirebilmişimdir. Öyle yani. <laughs> Siz bu ay neler okumayı planlıyorsunuz? Şubat'ta neler okudunuz? Lütfen paylaşın her zaman olduğu gibi. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Linkler için her zaman aşağıya bakabilirsiniz. Şu şeye. Açıklama kısmına. Görüşürüz.